Cehennem aynen bir kuyuya benzer. Bunu bir salavat getirelim. Allahümme salli aleyhi ve nebine Muhammed. Tenbihül Gafilin vardır. Ebu'l Semerkandi'nin yazmış olduğu Bostan ve Arif'in dediğimiz ilave yapılmış eserler de var. Orada cehennem anlatılırken bir teşbih manasında, yani bunun gibi der. Cehennemin yapısı böyle yukarıdan aşağı doğru gider. Oradaki benzetme çok enteresan. Der ki yılanın ağzında zehirli iğne var. Sırat köprüsü gibi düşün. İlk bakışta yılanın boğazı dardır. İnsan da cehenneme atıldığında böyle bir ağaca çakılan çivi gibi bastırıla bastırıla böyle. Meşhur Sahih Buhari'de hadis-i şerif var. Bir gürültü oldu. Resulullah buyurdu ki bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Buyur ya Resulallah. 70 bin yıl evvel atılmış bir taş şu anda ağrı cehennem. Cehennemin dibine bugün düştü dedi. Bütün sahabe duydu bunu. Bu efsane bir şey değil. Cehennemden gelen o gürültü dünyada duyuldu. Resulullah buyuruyor ki cehennemin 70 bin bölümü var. 70 bin bölümün bir bölümü 70 bin odası var diyor. Cehennemin azap melekleri aleyha tis'ate aşer ayette geçer. 19 azap meleği. Kalksa arşa değer, ayağını uzatsa yerin dibinde, burası çok enteresan. Avucunu atsa dünyayı çekirgekli böyle misket gibi elinde tutar. Yani dünya böyle küçücük bir şey gibi kalır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cehennemin kapılarının açıldığını gördü. Ona Bab-ı Eman deniyor. Bab-ı Eman öyle bir gürültü çıkardı ki kainatın yıkıldığını zannettim diyor. Cehennemi Resulullah Efendimiz dolaşmak istediğinde Cebrail Aleyhisselam orada ne yapacaksın? Görmek için, yani ibret. Velhasıl uzun bir mesele. Resulullah Efendimiz cehennemi görünce kendi ifadesi, ben Allah'ın yarattığı bütün mükevvenatı cehennem zannettim diyor. Hani uçsuz bucaksız bir sarayı dolaşırsın böyle, gezmekle bitiremezsin. Dünya burası zannedersin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o cehennemin büyüklüğünü dedi ki bütün kainatı öyle zannettim. Oranın şimdi geldik az önceki konu. Onun 70 bin odasından bahsediyor. 70 bin odanın bir tanesinin 70 bin bölümleri var diyor. Ayet-i kerimede aleyha tis'ate aşer. Cehennemin 19 azap meleği var. Gözü yok, kulağı yok vesaire. Yani onlar da böyle bağırsan çağırsan bir şeyden haberleri yok. Ve onlar azap melekleridir. Zaten azaba gidilecek yer bellidir. Bu itiklerler, onları atarlar oraya. Efendim pres yaparlar, sıkıştırırlar. Feyerkumehu cemia. İnsanlar üst üste yığılır böyle. Ta ananı semadır. Göğün katına kadar insanlar üst üste yığılmıştır. Yani cehennemde böyle tek tek buyurun falan değil. Öyle yığılmalar, üst üsteler, paramparça olmalar, hadid cehennemi vardır. Demir kırıyor yani adamın kafasını gözünü paramparça ediyor. Bu büyük adamım deyip kibir yapanlar, Allah'ı hor görenlerin hali. Aman Allah. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Ve az önce anlattığım o büyüklükteki kalksa arşa değecek, avucuyla misket gibi dünyayı eline alacak olan büyüklükteki melek, azap meleği. Aleyha o cehennemde tis'ate 19 azap meleği. O kadar büyük azap meleği diyor. Bu dünyayı 70 binin bir odasının 70 bin bölümünden bir yerine dünyayı atsak 1000 yıl o büyüklükteki melek arasa o dünyayı orada bulamaz diyor. Ben bunu okuduğumda Aklım kayboldu. 1000 yıl arası bulamaz diyor. Cehennemin kendi büyüklüğü. O odanın bir tanesinin bir odasının 70 bin, 70 bin odasının bir tanesinde. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği fe inne beyne menkibeyil kafiri selasete eyyam firrakibin müsre. Muhakkak bir kafirin iki omuz arası dıgıdık dıgıdık hızlı koşan bir atın 3 günlük yoludur diyor. Buhari hadisi bu. Yani at günde 150 kilometre koşuyor. 450 İstanbul'dan Ankara kadar. Bir kafirin yani inkarcının beden büyüklüğü bu kadar büyük olacak. Peygamber haber veriyor. Bugünümüzün insanları kabul etmiyor. Böyle şey mi olur falan. Hah, şimdi cehennemi garantiledin işte. Çok saygısız bir döneme geldik ya. Bu millet inkarı çok rahata indirdi. Çok kolaya indirdi. Zannediyor ki inkar edince böyle ben efendim böyle ufku açık büyük insan oluyorum. Ya bu cesareti nereden buldun ya? Allah'ı nasıl karşına alıyorsun bu kadar kolay ya? Sanki hocayı hor hakir görmekle, bunları böyle yapmakla, kendini dev aynasında zannetmekle büyük olduğunu zannediyor. Allah'ım Allah'ım bu kadar densiz insanlarla yaşamak. Güzel insanlarla bizi tanıştır ya Rabbim ya. İyi insanlarla tanıştır ya Rabbim. Sonuç cehennem işte orada anlatılan aynen böyle yılanın ağzı gibi aşağı doğru gidiyor. Şimdi yanlardan çıkmak mümkün değil. Yani duvar diye bir şey yok zaten orada. Aşağı doğru gidiyor. Aşağı doğru indikçe sıkışmalar oluyor. Ve üstteki bütün işte azaplar, irinler vesaire aşağı doğru akıyor. İşte 60 bin 70 bin yıl bahsedilen mesele bu. Ama öyle küçük falan düşünmeyin. İşte o büyüklüğü misal olsun diye anlatılıyor. Allah'ın yarattığı kainat, cennet. Cennette yüz binlerce köşkler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor hadis-i şeriflerde men gada ilel mescidi evraha. Sahih Buhari'de kim camiye gitti? Bir köşk. Camiden döndü. Bir köşk. A'addallahu lehu nuzulen kulleme gada gitti. Evraha döndü. Allah köşk bina ediyor. Cennet büyük. Böyle daracık bir yer değil. Ha. Şimdi burada bu konuyu niye açıkladım? Bu ayeti kerimeyi anlatabilmek için. Kulleme eradu en yahrucu minha. O cehennemin içerisindeki alev çok enteresandır. İnsanları böyle yükseltiyor. İnsanlar da zannediyor ki tam böyle dışarı çıkacağız. O cehennemin kapısından böyle tam böyle dışarı çıkacak. En yahrucu minha. Tam çıkmaya heves ediyor artık binlerce sene yanmış yanmış. Böyle tam yukarı yukarı çıkıyor. U'idu fiha. Orada bir daha sönüyor ve yuvarlanmaya başlıyor. Binlerce sene cehennemin dibine doğru. Su yok, yiyecek yok, alev, ateş paramparça oluyor. Yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. İnsanlar ne kadar cesaretli. Ya Erhamer Rahimin. Akıbetimizi hayreyle ya Rabbi. Arkadaşlar tekrar tekrar söyleyeceğim. Ne olur Allah ile dalga geçilmesin. Peygamberle dalga geçilmesin. Din hükümleriyle dalga geçilmesin. Nereden anlıyorum? Yani günümüzdeki insanlar günahtan falan bahsetmiyoruz. Çok rahat bir şekilde adamlar inkar ediyor, hakaret ediyor, kafa yapıyor, böyle şey mi olur diyor, ha anlat anlat diyor, bu kafada, bu dönemde bu kafa diyor. Bu kadar mı gavur türedi ya? Ya Frank kafirini anladık da yerli insanların da bu kadar gavur olacağını düşünemezdik ya. La havle ve la kuvvete illa billah. Gece gündüz dua ediyorum. Rabbim Celle Celaluhu kainatın sahibi olan Allah iyi insanlarla tanıştırsın. Ya Rabbi iyilerle beraber eyle, iyilerle yol aldır, iyilerle bizleri haşreyle ya Rabbi. Hadsiz, dinsiz, inkarcı, kötülerden bizi uzak eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. U'idu fiha. Tekrar adam küt içene. Ve kîle lehum. Onlara zûkû tadın. Azâben nâri lezî kuntum bi tükezzibun. Aha geldi. Tükezzibun yalanlıyordunuz.
Yalanlıyordunuz ya. Bakın günah işliyordunuz demiyor. Günahı normalleştirmiyorum. Günah günahkar eder. Ya Rabbim dersin. Bir ilim meclisi, bir teheccüd, sağlam bir tövbe, kan yaş ile alnını secdeye koyarsın. Arafat, Mina, Müzdelife günahların affı vardır ama inkarın affı yok. Bakın Ramazan-ı Şerif'i ihya ettik. Resulullah ne buyurdu? Men sâme Ramazan. Ramazan orucu tutarsa değil. İmanen, siz tercüme edin. İmanen ne demek? İman ile tutarsa. İman ile tutarsa. İmanın yeri kalptir. Yani Allah'ı seveceksin, peygamberi seveceksin. İmanında dürüst olacaksın. Bir insan aziz kıldığı, inandığı Allah'ın hükümleriyle dalga geçmekle, alay etmekle, Allah'ımızın seçkin kıldığı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleriyle alay etmekle bu kişide iman kalır mı ya? Şimdi bu durum buna benziyor. Ben günahtan bahsetmiyorum ki. Adamın zaten defterinde günah kalmamış. Ama şimdi alay ediyor, dalga geçiyor, hakaret ediyor. Zannediyor ki İsmail üzülüyor. Ben üzülmüyorum. Dün geldim, yarın öleceğim. Ama sen Rabbime hakaret ediyorsun ya. Ben sadece onu sana anlatmaya çalışıyorum. Ayeti kerimeler burada. Ben anlayamadıysam sen bana anlat. Bana de ki mesela bazı ilim ehli arkadaşlar diyorlar ki ya sen böyle bir izahatta bulundun. Şurada şöyle bir mesele de var. Öyle hoşuma gidiyor ki. Ha, hakikaten evet doğru. O mesele de var. Budur ya. Ben ya şöyle bir iddia ömrümde 30 senedir beni dinleyenler var aranızda. Ben en doğrusunu söylüyorum. Benden başka kimse bu işi bilmiyor. Haşa. Böyle bir iddiada kim bulunabilir ya? Biz aklımızı kaybetmedik. Din hususunda anladığımı söylüyorum sana. Noksan anladıysam sen bana söyle de onu tamamlayalım. Hakaretler, alay etmeler. Sen Allah'a inanıyorum diyorsun, Allah'a hakaret ediyorsun. Berbat bir dönem. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Bunu kalbimin derinliğiyle söylüyorum. Vallahi samimi söylüyorum. Bizi dinleyenler de sizler de iyi ki sizin gibi güzel insanlarla Rabbim karşılaştırıyor ya. Rabbimi seven insanları görmek ne kadar mutluluk verici bir şey. Üstadımız Mahmud Efendi Yavuz Selim'in kürsüsünde derdi. Şu anda ne demek istediğini vallahi çok iyi anladım. Konuşurken derdi ki arkadaşlar iyi ki siz varsınız. Siz olmasanız Mahmud ne işe yarar? Ama devamı da çok zarif. Mahmud olmasa siz de işe yararsınız derdi. <laughs> O da doğru. Vallahi doğru. Öyle ya canım, o mübarek olmasaydı biz bunları nasıl öğrenecektik? Ya bir defa insan hocasına hürmeti bilecek ya. Biz o terbiyeyi aldık elhamdülillah. Allah büyüklerimize, yaşayanlara selamet, ahirete göç eden rahmet eylesin.